Cinler de insanlar gibi Allah'ın kullarıdır. İman edenleri de etmeyenleri de vardır. Onlar da insanlar gibi kesinlikle gaybı bilemezler. Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin gaybı yalnızca Allah'a aittir. Bu sebepledir ki cinlerle irtibat kurup gelecekten bilgi aldıklarını iddia edenler düpedüz yalancıdırlar. Bu hususta Müslümana düşen insanların şerrinden Allah'a sığındığı gibi cinlerin şerrinden de Allah'a sığınmaktır. İbadete ve duaya devam etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uyarak Felak ve Nas surelerini bolca okumaktır. Ayrıca kahve, çay, tuz ve bakla gibi nimetlerle bakılan fal çeşitlerinin tamamı ayette buyurulduğu üzere riksun min ameli şeytan, şeytan işi birer pisliktir. Kartlara, burçlara, el veya yüze bakarak geleceğe ait tahminler yürütmek haramdır, günahtır. Bu kötülükleri televizyon, gazete ve sosyal medya gibi yerlerde paylaşmak ise hesabı ağır bir vebaldir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki uyarısı gayet açıktır. Kim Allah'ın indirdiklerini kabul etmeyip bir kahine, medyuma gider ve onun sözlerini tasdik ederse Hazreti Muhammed'e indirileni inkar etmiş olur.